Cansu Hanım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarla bir eğlencesi, bir şey kutluyorsunuz. Bu kutladığınız nedir? Arkadaşlar kimlerdir? Kendinizi tanıtıp bu konuda biraz bilgi verir misiniz?
İsmim Cansu SOLMAZ TEKİN, İngilizce öğretmeniyim. Gökçeada Halk Eğitim Merkezi A1 sınıfı. Çarşamba günü tüm derslerimiz bitti. Sınavları da açıklandı. Hepsi sınavlarından başarılı oldular çok yüksek notlarla. A1 bitirdiler. Artık gayet iyi İngilizce biliyorlar. A2 sınıfına geçtik. Onu kutluyoruz.
Yani bir toplu başarı kutlaması. Tüm öğrenci arkadaşlara da başarılar diliyorum. Hepsi İngilizceyi bildiği, ben bilmediğim için onlara İngilizce seslenemiyorum ama arkadaşlar hepinize hayırlı olsun. Tebrikler. <laughs> Bir kursu bitirdiniz başarıyla ve şu anda bunu kutluyorsunuz. Düşüncelerinizi alabilir miyiz? Kendinizi tanıtıp.
Adım Arzu Umut. Evet, kurs çok eğlenceliydi. Çok aktif bir şekilde pazartesi ve çarşamba günleri katıldık kursa. Hepimizin gün sonunda yoğun bir şekilde <laughs> çalışıp akşam kursa katılımıyla oldu. Çok güzel vakit geçirdik. Hocamız sayesinde çok güzel şeyler öğrendik ve A2 seviyesine geçtik. İnşallah ikinci dönemde devam edeceğiz.
Tebrikler ve başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başka eklemek isteyen sizden de düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok güzel bir kurstu bizim için de. Hocamızın ve arkadaşlarımızın da özveri göstermesiyle çok kaliteli zaman geçirdik. İnşallah A2'de bu şekilde aynı kadroyla, aynı hocamızla devam eder. Teşekkür ediyoruz ona ve bütün burada tanıştığımız, bu ortamı sağlayan bütün arkadaşlarımıza. Teşekkürler.